Era 111 TV Sektör Halı Yıkama programından herkese merhaba diyoruz. Bugün beklediğiniz program olan tüm halı yıkamacı takipçilerimize halı yıkamacıda bir günü çekiyoruz. Kantekin Halı Yıkama'ya gideceğiz. Halı yıkamanın aşamalarını beraber göreceğiz. Merhabalar, uzun bir yolculuğun ardından Ankara'dayız. Ankara Kantekin Yıkama'da yanımızda Muhammed Bey var. Muhammed Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi öncelikle. Şimdi ben ERA 111 TV Sektör Halı Yıkama programının muhabiri Muhammed Demir. Abi şimdi tüm müşterilerimiz merak ettiği bir konu var. Halı yıkamacı nasıl olur? Halılar nasıl yıkanır? Biz de Halı Yıkamacıda Bir Gün adlı programı sizle çekme kararı aldık. Böyle bir sürpriz yaptık abi.
Ya bizim için de çok beklenmedik bir sürpriz oldu gerçekten. Müşterilerimiz çat kapı geliyor ama bir TV kanalının bizi ziyaret ettiğini ilk defa oluyor başımıza. Tabii ki biz de isteriz müşterilerimizin gönül rahatlığıyla tesisimizde nasıl halılarının yıkandığını, nasıl hizmet aldıklarını buradan sizin sayenizde de yayınlamayı isteriz.
Tabii abi, tesisimiz uygun mu?
Her zaman.
O zaman güzel abi. Muhammed abi, peki sen Ankara'nın hangi bölgelerine hizmet veriyorsun?
Mamak, Keçiören, Altındağ bölgelerine hizmet veriyoruz biz Ankara'da.
Böyle kaç adres oluyor?
Yani şimdi adres konusunu sınırlamayalım da işlerimizi yoğun çok şükür şimdilik kış sezonunda olmamıza rağmen gayet iyi yani.
İnşallah böyle iyi de devam eder. Aynı şekilde.
Kantekin Halı Yıkama, buyurun.
Kolay gelsin. Halılarım vardı alınacak ama.
Tabii efendim, yardımcı olayım. Nereden arıyordunuz?
Bayındır'dan arıyorum. Ben bu arada üst komşum size verdiğini söyledi. Çok memnunmuş kendisi. O yüzden tavsiye üzerine arıyorum ben.
Evet efendim. Sağ olun, Allah razı olsun. İnşallah siz de dilerseniz halılarınızı alalım, yıkayalım temiz bir şekilde. Arkadaşlarımız bir yarım saat içerisinde halılarınızı almaya gelecekler Ayşe Hanım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Kantekin Halı Yıkamayı aradığınız için iyi günler dilerim.
İyi günler.
Size de.
Evet, adresimiz geldi. Bugün yoğun muyuz?
Çok şükür yoğunuz. Gördüğünüz gibi bir müşterimiz daha aradı. Bizden hizmet bekliyorlar. İnşallah en kısa zamanda onlara ulaşmayı istiyoruz biz de.
Buyurun.
Merhaba, iyi günler. Kantekin Halı Yıkama'dan geliyoruz Ayşe Hanım.
Hoş geldiniz. Evet, benim.
Halılar için gelmiştik hanımefendi.
Hazırladım zaten.
Alayım ben hemen. Teşekkürler.
Rica ederim.
Şuradan hemen müşteri kaydınızı oluşturacağım Ayşe Hanım.
Tabii.
Ayşe Hanım soy isim neydi?
Çakıl.
Ayşe Çakıl.
Evet.
Tamamdır hanımefendi. Adres bilgileriniz ve telefonunuz burada mevcut. Fiş olarak telefonunuza mesaj olarak gelecek bilgileriniz.
Tamam.
Bilginiz olsun.
Tamam, teşekkürler.
Sağ olun, iyi günler. Biz teşekkür ederiz.
İyi günler.
Merhabalar, biz ERA 111 TV Sektör Halı Yıkama programı. Bugün Halı Yıkamacıda Bir Gün adlı program çekiyoruz.
Merhaba.
Talihli müşterimiz de sizsiniz. Bütün böyle halı yıkama aşamalarınızı sizin için özenle hazırlayacağız. Onu internetten rahat rahat izleyebileceksiniz.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim, ne demek. İyi günler dileriz.
İyi günler.
Era 111.
Merhaba, iyi günler. Kantekin Halı Yıkama'dan geliyoruz. Halılarınızı teslim edeceğiz.
Teşekkürler. Ben halıları bir serip bakmak istiyorum da.
Tabii hanımefendi, müsaitseniz açalım.
Tabii.
Ne tarafa geçelim?
Buyurun.
Ayşe Hanım merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz neredeyiz? Bu 4 gün oldu. 4 günde biz halınızın her aşamasını, yıkamasından tutun sıkması, sonra kurutma aşamasına kadar tamamen video kaydını aldık.
Evet.
Tamamen sizlerle beraber paylaşacağız. Talep edebilirsiniz. Biz merak ediyoruz nasıl oldu.
Ben de çok merak ediyorum.
Tepkiniz ne olacak? Bakalım şimdi.
Bakalım.
Halımız açılıyor. Bir geçelim.
Halınız hazır, bakabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Bu benim halım mı gerçekten?
Evet, sizin halınız.
Çok temiz olmuş. Elinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hanımefendi, ne demek.
Hanımefendi merak etmeyin. Era 111 TV olarak halınızın yıkamasından tutun kurutmasına kadar her aşamasında sizin için video kaydını aldık. Kısa zamanda Era 111 TV YouTube kanalından bunları rahatça izleyebilirsiniz.
Kesinlikle izleyeceğim. Borcum 90 TL'ydi sanırım.
Hemen bakalım hanımefendi. Evet, 90 TL'ymiş toplam.
Üstü kalsın. Emeğinizin karşılığı değil ama. Çok teşekkür ederim. Eşime, dostuma, herkese sizi önereceğim.
Biz çok teşekkür ederiz hanımefendi, bizi tercih ettiğiniz için. İyi günler dileriz.
Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun.
4 günün sonundayız. Şimdi Kantekin Halı Yıkama'da beraber 4 gün geçirdik.
Halıları topladık, yıkamalarını yaptık, leke kontrollerini yaptık, paketlemelerini yaptık. Beraber dolu dolu 4 gün güzel geçti. Ama şöyle bir durumda biz bu kadar güzel bir müşteri memnuniyeti beklemiyorduk. Hayretler içerisinde kaldık. Bizler de bundan çok memnun olduk ERA 111 TV ailesi olarak. Yani abi şu 4 günü sizle beraber bir değerlendirelim. Şöyle bir mikrofonu da severim.
Yani evet, gerçekten sizin dediğiniz gibi dolu dolu 4 gün bir yaşadık sizle. Siz de görmüş olduğunuz gibi müşterilerimizin hepsi birbirinden bizim için kıymetli, hepsi birbirinden değerli. Biz işimizi severek yapıyoruz. Aynı zamanda ERA 111 halı şampuanlarının bizim yaptığımız işte çok büyük desteğimizdir. Ne gibi konuda? Mesela parlaklık konusunda, yumuşaklık konusunda müşterilerimizin memnun olmasının sebeplerinden en büyüğü de birisi ERA 111'dir. Gördüğünüz gibi bütün aşamaların hepsini yaptık. Servise çıktık, halısını aldık müşterimizin. Lekelerini uğraştık tek tek otomatik makinelerimizle ve tek tek yıkayaraktan biz bunları müşterilerimize teslimatını yapıyoruz. En son leke kontrollerinden bittikten sonra paketleme aşaması. Oradan da servise gönderiyoruz. Bütün hepsini otomatik makinelerde tek tek yıkayarak yapıyoruz.
Bir şey var mı?
Tabii Kantekin Halı Yıkama olarak Ankara'da en iyi hizmet vermeye çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra da gene devam edeceğiz. Emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ediyorum.
Tüm halı yıkamacı arkadaşlarımızı buradan selamımızı gönderelim abi. İyi günler deriz.
Teşekkür.